Borç ödeme hesabına geç. Kartlara gelelim. Şimdi sen buradan kullanmak istiyorsun değil mi?
Ama benim kartım daha gelmedi. Daha yeni ben başlattım, şimdi onaylandı yani.
Tamam, bir dakika. Karekod ödeme, bir de para transfer var ya. Oradan bu işlemi yaparsın. Bir dakika. Kendi hesabına gönder. Kart başvurusu, tüm kart işlemler. Kendi hesabına bir havale olur. Kendi kredi kartı borç ödeme. Kendi hesabıma. Hesap kartın var mı?
Evet.
Tamam, şuraya. Bak, limiti hesabına şuraya tutarı gir ne kadar istiyorsan.
Şuraya tutar giriyoruz değil mi?
Evet.
Tamam, 1000 de.
Aynen.
Tamam abi.
1000 lira mesela.
Evet.
Cacık.
Ya! Ya kredi kartı sürpriz mi bu ne?
<laughs> Niye yemedin yani, üstüne değiştiriyor?
Biraz değişsin bari.
Oğlum müşteriye böyle mi verek bunu?
O ne abi?
Bu ne?
Yeseydin daha iyiydi.
Hello.
Buradan çıkması lazım. Geldi mi abi?
Gidelim gidin ya.
Dur hele bir ya.
Bilmiyorum, daha 1000 lira yazıyor.
Kapak fotoğrafı al. Kapak
Yani
Tamam mı?
fotoğrafı al şundan.
böyle yapıyor. Cacık.
Nereye döşediler abi kamerayı?
Dur bekle, çekmem lazım.
Burada mı?